Merhaba arkadaşlar. Bugün Özlemce Yemekler'de sizlere ıspanaklı rulo börek hazırlıyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz bir çay kaşık karbonat, bir tatlı kaşık tuz, bir çay kaşık kimyon, bir çay kaşık karabiber, bir tatlı kaşık kırmızı toz biber, üç adet yumurta, elli gram pastırma, yarım su bardağı sıvı yağ, bir büyük su bardağı yoğurt, dört beş yemek kaşık sıvı yağ, yüz gram ezine peynir, beş adet kuru soğan, bir kilo yufka, bir kilo ıspanak, üzeri için susam ve çörek otuna ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, böreğimizin iç harcını hazırlıyoruz. İlk etapta soğanlarımızı ve ıspanağımızı soteleyeceğiz. Onun için dört beş yemek kaşık sıvı yağ ilave ediyoruz tenceremize. Soğanları ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızın bu kadar sotelenmesi bizim için yeterli. Ispanakları ilave ediyoruz. Daha sonra baharatları ve tuzu ilave ediyoruz. beş dakika bir kavuruyoruz. Ispanaklarımızın kavrulması bizim için bu kadar yeterli. Altını kapatıyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Böreğimiz için sosunu hazırlıyoruz. Karıştırma kabına üç adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir boy su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşık kabartma tozu. Kabartma tozunu daha iyi kabartması için koyuyoruz. Böreğimizin sosunu çırpıyoruz. Homojen bir hal alana kadar çırpıyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi böreğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane yufkamızı tezgahımızın üzerine seriyoruz. Bir kepçe yardımı ile hazırladığımız sostan yufkamızın üzerine her yere gelecek eşit şekilde döküyoruz. Fırça yardımı ile her tarafına sürüyoruz. Ispanaklı harcımızı ilave ediyoruz. Daha sonra peynir ilave ediyoruz. Pastırma ilave ediyoruz. Ve diğer yufkayı bu yufkamızın üzerine kapatıyoruz. Tekrar sos ilave ediyoruz. üç kat yapacağız böreğimizi bu şekil.
Evet arkadaşlar, böreğimizi hazırladıktan sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, rulo sardığımız böreğimizi ortadan ikiye kesiyoruz. Bu şekilde tepsimize koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kalan sosumuzdan böreğimizin üzerine sürüyoruz. Bolca sürüyoruz ve üzerine çörek otu ve susam serpiştiriyoruz. yüz doksan derecede daha önce ısıtmış olduğumuz fırında otuz beş kırk dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. otuz beş kırk dakika sonunda böreğimizi fırından alıyoruz. Böreğimiz pişti. Şimdi dilimliyoruz. Bu şekilde servis tabağına alıyoruz. Ispanaklı rulo böreğimiz pişti arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.